Merhaba sevgili gençler. Sistemler özel soru çözüm videolarıma hoş geldiniz. Siz istediniz, ben de sizleri kırmamak için konu anlatımı videolarımın arasına sıkıştırdım ve bu soru çözümlerini hazırladım. Bu videoda sindirim sistemi ile ilgili soru çözümü yapacağız. Hadi gelin şimdi birlikte sorularımıza bakalım. İnsan sindirim kanalında gözlenen aşağıdaki biyokimyasal tepkimelerden hangisinin diğerlerine bakılarak daha önce gerçekleştiği söylenir? Maltoz glikoza dönüşüyormuş. Bu bir karbonhidrat. Peki nerede olur? İnce bağırsakta olur diyebiliriz. Nötral yağ gliserole dönüşmüş. Bu bir yağ sindirimidir. Bu da yine ince bağırsakta gerçekleşir. Proteinlerin polipeptitlere dönüşmesi bu proteindir ve bu midede gerçekleşir. Polipeptitlerin tripsin enzimiyle küçük polipeptitlere dönüşmesi, bu da yine proteindir. Bu da ince bağırsakta gerçekleşir. Polisakkaritin disakkarite dönüşmesi, bu bir karbonhidrattır ve bu ağızda gerçekleşir. O nedenle daha önce gerçekleşeni sorduğu için cevabımız E seçeneği olmuş oluyor. Aşağıdakilerden hangisi karaciğer hücrelerinin metabolizması sonucu üretilip kana bırakılan moleküllere örnek olarak gösterilemez? Üre gösterilebilir. Fibrinojen proteini gösterilebilir. Albümin proteini gösterilebilir. Eritropoietin hormonu gösterilebilir. Ve aynı zamanda safra sıvısı. Şimdi safra sıvısı karaciğer hücrelerinin metabolizması sonucunda üretilir ve nereye gönderilir? Depolanması için safra kesesine gönderilir arkadaşlar, değil mi? O yüzden cevabımız E seçeneği olmuş olacak. Küçük polipeptitler üzerinde etkili olan karboksipeptidaz ve aminopeptidaz enzimleri için verilenlerden hangilerinin ortak olduğu söylenir? Karboksipeptidaz dediğimiz enzim pankreas tarafından üretilir. Aminopeptidaz dediğimiz enzim ise ince bağırsak tarafından üretilir. O zaman pankreas tarafından üretilme ortak değildir. Bir olanları hemen eledim. Bazik ortamda etkinlik gösterme, evet, bu ortak özelliktir. Peptit bağları üzerinde etkili olma, bu da ortak özellik olduğu için cevabımız 2 ve 3 olarak karşımıza çıkıyor. Bir insanda tokluk durumunda vücutta glikoz bakımından en zengin damar aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ben bu sorunun daha kolay çözülebilmesi için besinlerin emilimi zihin haritası yapmıştım arkadaşlar. Hemen kısaca şekli çizecek olursam, şuna ince bağırsak diyecek olursak, buradan şu şekilde bir damarla kan kılcalı gitsin arkadaşlar. Kan kılcalının karaciğere doğru yöneldiği damarın adı karaciğer kapı toplar damarıdır. Karaciğer kapı toplar damarı. Daha sonra buradan karaciğere geliniyor ve karaciğer üstü toplar damarıyla vücuttan gidiyor. Şurada da karaciğer atar damarı var. Şurası karaciğer atarı diyelim. Atarı, karaciğer. Şurası karaciğer üstü Toplar damarı. Şimdi bakacak olursak, şimdi ben ince bağırsakta bütün besinleri emdim değil mi arkadaşlar? İlk önce gelecek yer neresi? Kan damarı. Kan damarından sonra uğradığı ilk yer neresi? Karaciğer kapı toplar damarı. O nedenle tok olduğunda vücutta glikoz bakımından en zengin damar karaciğer kapı toplar damarı olduğu için cevabımız C seçeneği olarak karşımıza çıkmış oluyor. İnsan sindirim sisteminde gerçekleşen hidroliz olayları için aşağıdaki tablo oluşturulmuştur. İlgili tablo incelendiğinde numaralı bölümlerin hangilerinde gerçekleşen hidroliz ile sadece monomer besin maddeleri oluşmuş olur. Şimdi monomer dediğine göre arkadaşlar ben hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi yapıları elemeliyim. Neden? Çünkü burada monomerlere kadar sindirim gerçekleşmez. O zaman 6'ya kadar olan seçenekleri hemen birlikte eleyelim. 7, 8, 9, 10, 11, 12 kaldı elimizde değil mi? Karbonhidrat ve proteinlerin monomerleri nerede oluyordu arkadaşlar? Hemen şuraya not edecek olursam bu önemli çünkü. Karbonhidrat ve proteinlerin monomerleri boş bağırsakta olur değil mi arkadaşlar? Boş bağırsakta olurken yağlarınki 12 parmak bağırsağında olur. 12 parmak bağırsağında. Yani ince bağırsağın ilk kısmında oluyor. O zaman hemen bakalım. Şimdi sadece besin monomerlerinin hidrolizi olacak. Peki yağların ki 12 parmak bağırsağında bitiyorsa o zaman 8'i buradan almam lazım. Daha sonra karbonhidrat ve proteinlerinkinin boş bağırsakta olduğunu biliyordum ben. O zaman 10'u ve 12'yi de almış oluyorum. 8, 10, 12 cevabımız E seçeneği olmuş oluyor. İnsan sindirim sisteminde gerçekleşen hidroliz olayları için aşağıdaki tablo oluşturulmuştur. Tablo incelendiğinde trigliserit hidrolizi numaralı yapıların hangilerinde gerçekleşir? Yani yağların hidrolizi diyor. Yağların hidrolizinin tamamlandığı yer arkadaşlar neresidir? İnce bağırsaktır değil mi? Yani monomerlerin hidrolizi de orada biter. O zaman bakalım neresi oluyor? 12 parmak bağırsağının olduğu yer bu hiza. Yağlarınkini sorduğu için 8 olmuş oluyor. Cevabımız B seçeneği olarak karşımıza çıkmış oluyor. İnsanda sindirim kanalı aşağıda gösterildiği gibidir. Buna göre harflendirilen yapıların özellikleri için hangi seçenekteki açıklamanın doğru olduğu söylenir diyor. Hemen bir kısımları yazalım arkadaşlar. A dediğimiz yer neresi? Yutağımız değil mi? B dediğimiz yer yemek borumuz. Hemen oraya yazalım yemek borusu. C dediğimiz yer midemiz. D dediğimiz yer ince bağırsağımız. E dediğimiz yerde kalın bağırsağımız olmuş oluyor. O zaman A'da dış ortamdan alınan besinler ilgili bölümdeki yapılar ile sadece fiziksel değişime uğrar diyor. Şimdi burada aynı zamanda Sindirim yapılmıyordu değil mi? A dediğimiz yer ağzımız değil arkadaşlar. Yutak yutmaya yarayan yer. O yüzden hani herhangi bir şekilde kimyasal ve fiziksel sindirim gerçekleşmez. O yüzden bu yanlıştır. B'de dış ortamdan alınan inorganik yapıdaki monomerlerden bir bölümünün emilimi gerçekleşir diyor. Yemek borusunda emilim de olmaz. Yani fiziksel sindirim de olmaz, kimyasal sindirim de olmaz. O yüzden onu da eledik. Devam ediyoruz. C yapısındaki hücrelerin bir bölümü kan içerisine salgı gönderirken diğer bölümü vücut boşluğuna hidrolitik enzim gönderir. Bu ne demek? Karma bezdir demek. Yani hem hormon üretiyor hem de enzim üretiyor demektir. Peki mide öyle midir? Tabii ki öyledir. O yüzden bu doğru olmuş oldu. Diğerlerine de bakalım. D'de yer alan hücrelerin bir bölümü polimer haldeki besinleri endositoz yolu ile alarak bunları hücre içi sindirimle monomerlerine dönüştürür. Hücre içi sindirim yapamaz. O yüzden yanlıştır. E'de yer alan yapılar hem mide hem de pankreasın çalışmasını düzenleyen hormonların üretimini gerçekleştirir diyor. E'de hormon bulunmuyordu değil mi? Kalın bağırsakta besinler kısa süreliğine depolanıyor, emilim oluyor ve buradan artık dışarıya doğru atılma gerçekleşmiş oluyor. O yüzden bu da doğru olmadığı için doğru cevabımızın da C olduğunu gördüğümüzden dolayı C'yi işaretlemiş oluyoruz. Geçirdiği bir hastalık sonrasında safra kesesi alınan bir insan için ifadelerinden hangisi yanlıştır diyor. Peki safra kesesi ne yapıyordu? Safra sıvısını, yani karaciğerin ürettiği safra sıvısını depoluyordu ve gerektiği zamanda safra kesesinin kasılmasıyla safra sıvısı gönderilmiş oluyordu. Peki safra sıvısı ne yapıyordu arkadaşlar? Yağların mekanik sindirimini sağlıyordu değil mi? Evet. Yağların hidrolizini gerçekleştiremez bu kişi diyor. Hayır arkadaşlar, çünkü safra kesesi yağların mekanik sindirimini sağlıyordu. Bu hidroliz demek kimyasal sindirim demek ve yağların kimyasal sindirimi ince bağırsakta olur. O yüzden bu yanlıştır. Yağ sindirim ürünlerinin emilimini gerçekleştiremez diyor. Safra kesesinin emilimle ilgili bir görevi olmadığı için bu da yanlıştır. Şilomikron yapılarının oluşumu gözlenmez. Şilomikron dediğimiz şey ince bağırsağın emici hücreleri tarafından oluşturulan yağlı bir proteindir arkadaşlar. Kim tarafından üretiliyormuş? İnce bağırsak tarafından. O zaman yine safra kesesiyle bir işimiz olmadığı için yanlış olan cevabımız 1, 2, 3 olarak karşımıza çıkmış oluyor. İnsan vücudunda proteinlerin hidrolizi süreci aşağıda gösterildiği gibidir. Buna göre ilgili süreçteki X, Y, Z ve T enzimleri sırasıyla hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Hemen birlikte yazalım. Proteinleri polipeptitlere dönüştüren enzim nedir? Pepsin enzimidir. Peki bu nerede bulunur? Midede değil mi? Polipeptitleri küçük polipeptitlere dönüştürme olayı ince bağırsakta gerçekleşir. Tripsin enzimi ile yapılır. O yüzden buraya da ince bağırsak yazmış olalım.
Küçük polipeptitleri dipeptitlere dönüştürme olayı yine ince bağırsakta gerçekleşir ve bunu aminopeptidaz enzimi yapar arkadaşlar. Hemen yazalım. Aminopeptidaz. Evet, dipeptidi de amino asite dönüştüren de dipeptidaz enzimidir. Hemen bunu da yazalım. Yine bu da nerede gerçekleşir? İnce bağırsakta. O zaman biz şunu görüyoruz. Proteinlerin sindirimi midede başlar, ince bağırsakta tamamlanır. O zaman sırasıyla pepsin, tripsin, aminopeptidaz, dipeptidaz olduğu için cevabımız A seçeneği olarak karşımıza çıkmış oluyor. İçerikleri verildiği gibi olan deney tüplerine belirtilen enzimler eklendiğinde hangilerinde biyokimyasal değişimin olması beklenir? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken yer sıcaklıklarının hepsinin aynı olması, diğer faktörlerin farklı olması. Peki bakalım pH'ı 2 olduğunda lipaz enzimi çalışabilir mi? Çalışamaz arkadaşlar. Çünkü yağları sindirecek enzimin pH'ının bazik olduğu bir yerde çalışması gerektiği için bunu alamıyoruz. Hemen K olanları eleyelim. Sonra bakalım pH'ı 9 olduğunda amilaz enzimi çalışabilir mi? Çalışabilir. Çünkü karbonhidratları sindirecek enzimin bazik ortamda çalışması gerekir. Bakteri özütü verilmiş, pH'ı 2 olduğu söylenmiş ve pepsin enzimi ilave edilmiş. O zaman proteinleri sindirecek enzimin de asidik ortamda çalıştığını bildiğimiz için cevabımız L ve M olarak karşımıza çıkmış oluyor.